Baksana nasıl yapabilirim? Ay! Kızlar dikkat bana. Bu ağacı çizin ve onu alacaksınız. Ah, bu ne böyle? O Skittles'tan mı? Seve seve. Hadi zaman başladı. Ah, ne kadar harika bir hediye. Onu almak istiyorum. Öncelikle kırmızı renkle başlayacağım. Sonra ise turuncu. İşte böyle. Bence harika oluyor. Çok benziyor. Çok güzel. Tanrım, bu nasıl parlak bir renk. Ay, iğrenç. Yapamayacağım. Sarı turuncu ağaçlar çizmeyeceğim. İşte siyah. Tamamen farklı bir konu. Benim ağacım simsiyah olacak. Ve uğursuz olacak. Demek çok güzel. Ay, çok korkutucu. Ürkütücü bir şey. Kızlar, zaman doldu. Pankeklerinizi bekliyorum. Nasıl isterseniz. Benimki hazır. İşte burada. Aa, bu ne korkunç bir şey Enid. Şimdi bir saniye çeviriyorum. İşte burada. Bravo, sen kazanıyorsun. Tebrikler. Evet, çok mutluyum. Hadi bana verin, bana verin.
Well, thank you very much.
Bu ağaç sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Bayılırım bu bonibonlara. Dayanamıyorum resmen. Ay, bu ne? Aa, Wednesday baksana. Ben hasta oldum Skittles'larla. İster misin? Hayır, teşekkürler. Nasıl istersen. Peki ödülümüz nerede? Bir saniye şimdi. Yani gerçekten mi? İşte siparişiniz. Geç kaldınız. Getirdiniz mi? Harika, şuraya koyun.
Yes!
Vay be, bu Wednesday. Ona bayılırım.
Oh, no!
Vay canına, o çok tatlı. Merhaba, ben Enid.
Hey!
Teşekkürler ve hoşça kalın. Aslında bir meydan okumamız var. Kızlar, dikkat bana. İşte yeni göreviniz pizza. Ve bu arada zaman başladı. Anlaşıldı. Pizzayı çizmek eğlenceli bir şey. Ve bu arada mücadeleyi kazanmak için gerçekten harika bir planım var. Hamur ve malzemelerin ayrı ayrı yapılması gerekir. O zaman daha gerçekçi olacak. Şimdi domatesler ve sucuklar.
Hazır. Alabilirim. Bence çok iştah açıcı görünüyor. Ben de her şey hazır. Vay be, çok havalı Wednesday. Aferin sana. Ah, ben de dalmışım ama. Pekala. Ben de kalp şeklinde pizza yapacağım. Ah, evet. Çok tatlı görünüyor değil mi? Çevirebiliriz. Ah, yetiştim. Ne koku. Aa, bu arada kızlar zaman doldu. Aferin Wednesday. Bu çok iyi.
Let's go!
Enid, sen ne yaptın? Kalp şeklinde pizza, bu çok tatlı, sen kazanıyorsun. Bu haksızlık ama. Çok teşekkür ederim.
Thanks.
Seve seve tadına bakacağım. Sıcacık. Mis. Wednesday, hadi üzülme ama.
Hey!
Hey, arkadaşım sen de al.
Thank you very much.
Teşekkürler. Beklemiyordum böyle bir şey. Pekala. Bir saniye. Ne? Pizza nereye gitti?
Uh-oh.
Sen ye dedin. Ama böyle olamazdı. Asla paylaşmayacağım. Hayır Wednesday, bu benim kara hamurum.
Wait a minute.
Dikkat dikkat, tanış olun. Bu Tessa. Çok tatlı kedicik ve kendisine sahip arıyor. Kuralları biliyorsunuz. Kim daha iyi çizerse onu alır. Zaman başladı.
Oh my God.
Ben hep böyle kedi hayal etmişimdir. Ve işte onu mükemmel çizeceğim. Sanırım çok tatlı oluyor. Benim hayalim artık çok yakında. Çok güzel bence. Çevirebilirim. Gerçekten bir dahiyim. Sana ne oldu Enid, iyi misin? Hiç de iyi değilim. Aa, çok korkunçsun. Wednesday, neden korkutuyorsun? Pankeklerin de korkunç sende. Ah, neyse, sakinleşip yemeğimi yapacağım. Öncelikle siyah renkli çizeceğim. Harika, işte böyle. Şimdi ise renkleyelim.
Ne kadar pembe olursa o kadar iyi olur. Aa, korkunç kediyi unutamıyorum. Ben de seninkini. Kızlar, zaman doldu. Hadi gösterin. İşte benimki. Baksanıza. Aa, aferin Wednesday. Hiç de fena değil. Sende ne var Enid? Aa, bu da çok tatlıymış. Ama yine de Wednesday kazanıyor. Al bakalım. Oley, sonunda ben kazandım. Enid, onu okşamak ister misin? Okşamak mı? Peki öyle olsun. Ay, parmağım beni vurdu. Çok acıttı. Kötü oldu. Kızlar, herkes hazır mı? İşte yeni göreviniz geliyor. Dikkat burada. Ay, çok tatlı ayıcık. Hadi zaman başladı. Sanırım ben siyahla başlayacağım. Bu ayıya daha büyük gözler ve daha keskin dişler çizeceğim. En iyi çizimi yapmalıyım. Korkunç olmalı. Tatlı olmasını kim söyledi? İşte bunu anlıyorum. Şaheser.
Cool.
Enid, hadi uyan. Ah ne? Aa tabii ya. Henüz başlamadım. O ayıcığı çok istiyorum ya. Pekala. Böyle siyahla başlayacağım. Sonra ise yavaşça boyayacağım. Bende de portre olacak. Sanırım çok tatlı oldu. Ve orijinale çok benziyor. Harika. Mis kokulu. Çok acıktım ya, onu yemek istiyorum. Ama maalesef yiyemem. Aa, belki başka bir şeyler yiyebilirim. Aa, tabii ya, hamur. Onun tadına bakacağım birazcık. Ay, iğrenç. Çok kötü. Çiğ çiğ istemiyorum. Pekala. Bu ayıcığın bir parçasını yersem bir kimse fark etmeyecek. Çok lezzetli. Ve bir parça daha yiyeceğim. Duramıyorum.
Kızlar, zaman doldu. Anneciğim, o ne böyle? Wednesday, beni korkuttun. Sorun değil. Bir şey anlamıyorsunuz siz. Evet, senin işini bekliyorum. Aa, benim işimi mi? İşte burada bir parçası kaldı. Ya nasıl olur böyle? Sorun değil. Wednesday'e gidiyor bu ayıcık. Teşekkürler. Ama berbat görünüyor. Şimdi onu süper ayıma dönüştüreceğiz. Aa, Wednesday, onun pankekini yersen fark etmez değil mi? Harika. Hazır. Burada neler oluyor? Enid. Aa, hayır, yeme beni canavar. <laughs> Aferin ayıcık, süpersin. Günüm için bir hediye gönderdiler. Hadi birlikte açalım. Kimden bu? Aa, hayır, bu Michael'dan. Bu benim için o kadar da önemli değil. Bakalım kutunun içinde ne var? İşte bu. Peki bu blaster da ne böyle? Vay canına. Nesneleri bir şekilde azaltabilir. Ve küçültebilir. Harika bir şey. Neyi küçültelim? Aha, bir fikrim var. Bu bitkiyi küçültelim. Harika oldu. Aa, çok havalı bir hediye. Aa, hayır. Olamaz. Anne babam şok olacaklar resmen. Hadi buraya gel küçük arkadaşım. Ben seninle ne yapacağım şimdi? Gel buraya tatlım. Hadi bir düşünelim. Ah, buldum sanırım. Şimdilik burada otur Molly. O kadar küçüksün ki. Aa, tamamdır. Bir şey bulmamız gerekiyor ve tabii ya senin için oda yapacağım. Ama kesinlikle hoşuna gitmeli. Evet. Kartona ihtiyacım olacak. İşte burada. Ondan bir oda yapacağım. Bir cetveli alalım ve kalemi alalım. Çizgiler çizeceğiz. Ve dört yere ayıracağız kartonumuzu. İyice kesiyoruz ve ayırıyoruz. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Harika. Şimdi tüm detayları tabancayla, tutkalla birbirine yapıştıracağız. Güzelce yapıştırıyoruz ki mükemmel odamız olsun. Aa, hoşuna gitti mi arkadaşım? Ama hepsi bu kadar değil. Renkli kağıda ihtiyacım var. Mavi rengi seçiyoruz. İki dikdörtgen kesiyoruz. Şimdi tutkalımızı alalım.
Ve iyice onu kağıdın üzerine sürelim. Çünkü şimdi onu yapıştıracağız ve duvar kağıdı yapacağız. Şimdi ise yeşil otlarımızı alıyoruz. Bence çok yumuşak olacak. Harika oldu. Hadi arkadaşım odana git. Nasıl olmuş Mali, sevdin mi? Hadi kalp şeklinde çıkartmalar ekleyelim. Onlar çok havalı. Duvarları renkli kalplerle kaplayacağım. Ne kadar güzel değil mi? Sevdin mi? Çok hoş ya Mali. Evet, sen çok güzelsin. Odan da öyle. Ne yapsam? Kemiğini mi arıyorsun canım? Anladım. Şimdi onun küçük versiyonunu yapacağım. Beyaz kağıda ihtiyacımız var. Üzerinde kemiğimizi çizeceğiz ve çıkaracağız. Hazır. Kemiğin üzerine bir şeyler yazacağım. Baksana. Bu köpek demek. İngilizce köpek yazdım sana. Mali odasına yapıştırdım. Senin için çok uğraştım. Dur bir dakika, benim bir fikrim var. Bir tane daha kartona ihtiyacım var. Burada gerekli tüm şemalar zaten çizilmiş. Gerekli olan tek şey çizgiler boyunca kesmek. Harika. Gerekli tüm detayları tutkalla yapıştırıyoruz. İşe yaradı. Şimdi odanda bir yer oldu ama hepsi bu kadar değil. Fırçayla ve boyalarla onu boyayacağım. Fırçamızı mavi boyanın içine batırıyoruz ve boyuyoruz. Bu çok güzel olacak. Hazır. Mali'nin de hoşuna gitti. Ah, bir şeyler içmek istiyorum. Susadım. Ah, harika. Aa, pipet. Tabii ya. Bu pipeti küçük parçalara ayırabilirim. Ve ondan çit yapabilirim. Harika bir fikir bence. Hazır. Şimdi böyle kenarına yapıştırıyoruz. Harika. Miley fikirlerimi seviyor. Buna çok mutluyum. Senin için başka ne yapsam canım? Tabii ya, yatağa ihtiyacım var Miley. Bunu yapmak için nerd şekerlerini alıyoruz. Aa, ne kadar lezzetli, bayılırım onlara. Ve şimdi kutusunu keseceğiz.
Evet, tam gereken. Bu kartonu kestik. Ondan kemik yaptık ve yatağımızı süslüyoruz. Harika. Şimdi ise boyayacağız. Bembeyaz olacak. Baksanıza ne kadar tatlı bir yatak. Şimdi ise yumuşacık beyaz tatlı yatağın var. Başka ne yapmak istediğimi biliyor musun Mali? Tabii ki yatak çarşafları yapmamız gerekiyor. Pembe ve sarı kumaşım var. Ve senin için yastık, kılıfı ve battaniye yapacağım. Böyle yapıştırıyoruz. Üzerine kalp yapıştırıyoruz tabii ki. Ne kadar tatlı bir ayıcık. Ama senin için ihtiyacım var. Tamamdır, yapmayacağım. Biraz korkunç oldu. Sadece içinden bu pamuğu alacağım. Birazcık ama. Ve böyle dolduracağız ki yumuşak olsun yastığımız. İşte bu kadar. Yastığın hazır.
Cool.
Ve bir tane battaniye. Nasıl olmuş Mali? Bence çok tatlı. Aa, bu ne böyle? Burada arabamız var. Ne yapsam biliyorum. Tekerleğe ihtiyacım var. Tutkalımızı sürüyoruz ve bu tekerleği kaplıyoruz. Harika oldu. Hadi Mali yakala. Sevdin mi? Biliyorum. Mali'nin masasına küçük bir saksı koyacağım. Alıyoruz bunu. Ve masamızın üzerine koyuyoruz. Bence harika oldu. Fotoğrafı da yerleştirdik. Çok tatlı. Ah, ne kadar harika bir video. Siz de mi görmek istiyorsunuz? İşte burada. O zaman kanala abone olun. Orada bir sürü komik video var. Aa, kürdan. Duvara kare şeklinde birkaç kürdan yapıştırmamız gerekiyor. Şimdi ise onları boyayacağız. Süper. Hadi başlayalım. Köpeğin Mali'nin o kadar çok kıyafeti var ki tüm giysilerini asılacağı bir askı yapılması gerekiyor. İşte burada. Teşekkür etme Mali. Aa, çok tatlısın. Bende küçük bir Nutella var. Kapağı işime yarayabilir. Ama önce tüm çikolatayı yalamalıyız tabii ki. Ah leziz, burada bir sürü çikolata var. Nutella'ya bayılacağım. Ah neyse, biraz daldım. Şimdi kapağımızı alıyoruz ve kırmızıya boyuyoruz. Çok havalı görünüyor. Hazır. Şimdi Mali'nin kıyafetlerini göstermesi için bir kaydı olacak.
Hadi mahalle kıyafetlerini ekleyelim. Nasıl oldu? Bir şeyler denemeye hazır mısın? Hadi bakalım. Herkese ne kadar güzel olduğunu gösterelim. Burada o kadar tatlı güzel kıyafetin var ki. Ya çok iyisin. Miley odada sıkıldı. Onun için yapabileceğim başka bir şey buldum. Bir saniye. Oyuncak hamurunu alacağım ve ondan daireler çizmemiz gerekecek. Baksanıza.
Nice.
Şimdi daireleri alıyoruz, üst üste topluyoruz. Ve tatlı havuz oldu. Ama tabii ki bu havuz boş olmamalı. İçinde toplar olacak. Harika. Evet, onun ne kadar mutlu olduğunu şimdiden görebiliyorum. Hoşuna gitti. Şimdi ise bu boruyu alıyoruz. Ona neden ihtiyacım olduğunu biliyor musunuz? Şimdi anlayacaksınız. Miley'im için oyun alanı yaptım. Oley, şimdi oynayabilir. Ah, çok sevindim. Aa, bir fikrim daha var. Şimdi spor ayakkabılarımı alıyoruz. Onlara ihtiyacım yok ama bağcıkları kesinlikle faydalı olabilir. Bu arada abone olmayı unutmayın. Harika. Şimdi bağcıklardan düğümler yapmamız gerekiyor. Miley'nin onları kemirmesi için duvara yapıştıracağız. Evet, rengarenk. Onun hoşuna gitti. Ah, çok mutlu. Baksanıza. Aa, burada ne var? Bu ne? Küçük paten. Köpeğim kaykay yapmayı biliyor. Hoşuna gidecek. Evet, harika. Bu da çok havalı Lego. Oh, hayır, sanırım bir şey oldu. Bastıralım böyle. Aa, ve buna ihtiyacım olacak. Mali, hadi bakalım. Bu senin maman için bir yer olacak. Afiyet olsun canım. Çok tatlısın. Ne kadar eğlenceli. Telefon oynamayı çok seviyorum. Aa, Miley. Sandalyeye ihtiyacın var mı? Tamamdır, yaparım senin için. Kinder Joy'u alıyoruz. Vay canına. Abone olmayı unutmayın. İşte böyle. Tamamdır. Kinder'imizi alıyoruz ve boyuyoruz.
Şimdi ne yapmak istediğimi anlayacaksınız. Beyaz kinderimiz hazır. Böyle yapıştırdıktan sonra bir sandalye oluyor resmen. Mahalle hadi dene. Hayır, kullanmıyor. Kusura bakma canım. Şimdi kartonu alıyoruz. Ondan dikdörtgen keseceğiz. Dikkatlice kesiyoruz. Çok yavaş olmalısınız bu arada. Şimdi dikdörtgenlerimiz hazır. Onları böyle çıkartıyoruz. Üst üste koymalıyız. Bunun için tutkalı kullanacağız. Sürüyoruz ve üst üste yapıştırıyoruz. Sonra sarı kağıdı alıyoruz ve ona sarıyoruz.
Cool.
Baksanıza çok havalı. Televizyonumuz için bir komodin oldu. Evet, baksanıza sevdi orayı Miley. Ama hepsi bu değil, sabırlı ol. Bunun için kullanacaksın. Baksana, şimdi izleyebilirsin. Beğendin mi? Evet, o çok eğleniyor. Odası harika resmen. Ve şimdi gerçekten komik eğleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşürüz.